Sevmedim bunu. Geç. Ah. <laughs> Lan kırıldı. Kırılacağını ben biliyordum ya. Geç. Hele koçum. Yok bunu da beğenmedim. Oha. O ne lan? Yuh. Caz içinden mi çıktı?
Şarj hariç her şeyi almış.
Babi oyunda telefonuyla abuk subuk videolara bakarken başına geleceklerden habersizdi. Çünkü onu çok ilginç bir şey bekliyordu. Brookhaven kasabasının gizli ziyaretçileri vardı ve bunlar Bobby ile karşılaşacaktı. Ve maalesef Bobby'nin hiçbir şeyden haberi yok. Şu anda Bobby...
Kuru fasulyeyi yediğim zaman karnım çok ağrıyor. Ne yapayım ben ya? En iyisi gideyim yatayım. Çok yoruldum çünkü. İnşallah kardeşim ve annem uyumuştur. Onlar uyumadığı zaman beni de uyutmuyorlar. Oh uyumuş. <laughs> Tamam. Aa. Ya kız.
Anne!
Ya sen de kız. Bağırma. Anneni kaldıracağım. Uyu. Sen de uyu.
Ben uyumayacağım dediysem uyumam, tamam mı? Ben Roblox oynayacağım, Roblox, tamam mı? Ben burada oyun oynayacağım ya, oynayacağım.
Bak gıcıklık yapma kardeşim. Lütfen. Roblox ne ya? Roblox diye oyun mu var?
Baksana.
Sonra oynarsın.
Rüyada görmüyorum zaten artık.
Saat gecenin kaç olmuş? Uyumamız lazım. Hadi ben dinleneceğim.
Bak uyumayacağım, tamam mı?
Aa ben yattım.
Anneme söylerim sen abi.
Vallahi ışıkları da kapatıyorum. Ne yaparsan yap.
Bak ışığı kapatma. Kapatırsan kapatma. Ben yine oynayayım ki bana ne, bana ne.
Ya ben varken kardeşim ne gerek vardı ya? Bunu niye yaptınız? Allah'ım sen beni affet. Ben artık bunu dışarı atacağım ya.
Abi ne yapıyorsun?
Yok bir şey. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi ben seni dışarı bırakacağım. Zengin biri gelip belki seni bulursa güzel bir hayat yaşarsın. Tamam mı? Seninle uğraşamam ya. Uyumam lazım benim.
Abi yapma. Gıcık.
Bir de gıcık diyor ya. Bacak kadar çocuk. Hem konuşmayı öğrenmiş hem de gıcık diyor. Al seni bahçeye bırakıyorum. Burada oyna tamam mı? Kapıyı da kilitliyorum. Gelme sakın buraya.
Anne.
<laughs> En sevdiğim şey ya. Küçük kardeş attım dışarı. Şimdi rahat rahat uyuyabilirim. Çok da uykum geldi ya.
Uyutmayacağım seni, uyutmayacağım seni. Kalksana abi, kalksana, kalksana abi, kalksana.
<laughs> Allah'ım ya. Şu bebeği bir yere verseler de gönderseler gitse yatılı kursa bursa. <laughs> Anam. Ya anne sen de kalkmıyorsun hiç. <laughs> Arkadaş hiç iş yapamadım ya. Ben bunları bir yere göndermem lazım. Bir plan yapmam lazım. Baksana bir. Anne sen şu çocukla beraber tatile gitsene ya. Vallahi bütün paranı ben veririm, olur mu?
Ne? Tatil mi dedin? Ben şimdi hemen hazırlarım bavulu.
Ana çocuğu daldı gidiyor. Ya anne sen de ne tatil meraklısı çıktın. Ya parasının yarısını bari sen. Aman tamam ya neyse gitsinler de ben de rahatlayayım. Arkadaşlar rahat rahat iş yapmam lazım. Onlar gitsin, siz de videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Bir de bildirimleri açın. Oh be ben mutlu, o mutlu, herkes mutlu. Şimdi en son nerede kalmıştık? Bütün dosyalar karıştı ya. Şuna bak, bilgisayar bile karıştırmışlar. Bu kodu buraya yazsak, şu koddan şuraya geçsek. Anam bu da çok zormuş. Bir de buraya kod yazalım.
Yemek istiyorum ben. Yemek, yemek.
Kızım yavaş ye. Kızım boğulacaksın. Ben sana böyle mi öğrettim yavrum? Kuzum masana otur, ben tostunu vereceğim sana. Of ya, bu çocuk olmadı vallahi olmadı ya. Bu tatilde beni mahveder.
Oh, çok lezzetliymiş. Tatile bunun daha çoğunu yiyeceğim. Anne, benim çayım çişim geldi ya.
Ay gel bakayım gel, ne çişin bitiyor ne karnın doyuyor.
Fıtı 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 fıtı. Evet, son kısma da geldim. Tamam, şunu da yaz. Ana lan elektrikler gitti. Anam kaydetmemiştim. <laughs>
Abi beni parka götürmüşsün. Ne olur ne olur ne olur.
Ya anne ne olur şu çocuğu da al bir git ya. Lütfen buradan gider misin la? Bir de omzuma iner misin omzundan? Boynum acıyor. Vallahi atarım seni aşağıya bak. İn kız, in aşağı in. Bu projeyi bugün bitirmem lazım. Bak lütfen ben bilgisayara gidiyorum. Siz de hazırlanın. Bavulu mavulu hazırlayın gidin ya buradan. Lütfen, tamam mı? Tekrardan başlamam lazım. Şuna bak, baştan başladık tekrardan.
Tamam oğlum, biz bavulumuzu hazırladık. Kardeşinle tatile gidiyoruz. Tatil için teşekkür ederiz.
Yuh, bavulu ne ara hazırladınız ya? Şuna bak, kocaman bavul hazırlamış. Bak bir de bu da çanta giymiş ya. Oyuncak mı oyuncak getiriyor. Lan var ya, kardeşim olmasan seni atardım ama. Neyse, seviyorum yine sizi. Hadi ben sizi bırakayım. Ben de ondan sonra geleyim rahat rahat çalışayım. Oh be, şu anda çok mutluyum. Gidiyorlar. Ben de gelip rahat rahat çalışacağım. Gece de çok güzel bir uyku çekeceğim. Taksi nerede? Taksiyi çağırın. Taksi geldi mi anne?
Babi beni taksiyle uğraştırma şimdi. Senin arabayla gitsek olmaz mı oğlum ya?
Tamam gidin ya. Tamam valla yeter ki gidin. Ama bak çocuğa söyle takside hiçbir şey yapmasın, tamam mı? Sakın orayı burayı karıştırmasın. Bir de düzgünce otursun koltuğuna, tatile gidene kadar bir şey yapmasın. Ya bu nereye bindi ya? Taksinin üstüne bindi anne, yanına oturtacaktın. Ya düşmez inşallah. Aman giderlerse gitsinler. Ben de işimi yapacağım. Bu işi bugün bitirmezsem beni kesin kovarlar. Şuradan girelim, kapımızı kilitleyelim. Hemen yukarı doğru çıkalım. Sessizlik ne kadar güzel bir şey ya. Oh be, çalışırken hiç ses olmasını istemiyorum. <laughs> Hemen başlayalım. Anam parmaklarım kırıldı. 5 saattir çalışıyorum. Gideyim de birazcık televizyon izleyeyim. Belki televizyonun başında uyurum. Bu kadar ya. Gördüğünüz gibi sessizlik. Çocuk yok. Çocuk sesi yok. Anne sesi yok. <laughs> Çok güzel ya. Şurada birazcık kestireyim ben ya. Çok uykum geldi.
İçeride tanımlanamayan bir nesne var. Garip garip sesler çıkartıyor. Ne yapmamız lazım? Çok acıktık. Yiyecek bir şeyler bulmamız lazım. Yoksa ölürüz. Gel beni takip et. Burada bir tane dolap var. Sanırım bunun içinde saklıyorlar. Bunlar nasıl varlıklarmış böyle? Aa, burada bir şey var. Bu ne ki? Bakın <laughs> çok kötü tadı. Ama hayatta kalmak için yemek zorundayız. Bir tane de çocuğumuzu alalım. Hadi gidelim buradan. Sakın uyanmasın. Tamam gel, kaç kaç kaç.
Çok soğuk oldu ya. <clears throat> Ha, bayağı bir soğuk oldu. Neden soğuk oldu ki lan? Lan kapım açık. Allah Allah. Oğlum ben kilitlemiştim kapıyı.
Anam kapıyı açmışlar. Kim açtı ki kapıyı? <laughs> Aha buzdolabı açık. Lan ne oluyor oğlum burada? <laughs> Birisi yok değil mi? <laughs> Anam imdat, buzdolabımı da açmışlar. Pizzamı mizzamı almışlar ya. Anam ben son dilim pizzayı buraya bırakmıştım. Yiyecektim, karnım açtı. Kim aldı ki? Hırsız var. Dur abi, bütün kapıları kapatmam lazım. Hemen şurayı kapatayım. Ya kapı niye açık kalmış ki? Tamam, başka bir yerde açık bir yer var mı? Bu kapıyı kapattık. Işıklarımızı kapatalım. Okey, şimdi gideyim de yatağa yatayım ya. Herhalde orada soğuk geldi de rüya falan gördüm. <laughs> Tamam, şuradaki ışığımızı da kapatalım. Çok uykum geldi ya. Dünden beri uyuyamıyorum zaten. Şöyle uyuyalım. Oh be ya, var ya insanın yatağı gibisi yok ya. Anam ne kadar yumuşak. <laughs>
Uzay dışı varlık uyumuş sanırım. Gel gel, yukarı doğru çıkmamız lazım. Buradan bir şeyler bulabiliriz. Şimdilik sadece yemek aldık ama bundan başka şeyler almak zorundayız. Oo, bunların teknolojisi falan da gelişmiş. Bizim bir araç bulup buradan geri gitmemiz lazım. Dünyada kaldık. Bu ne? Burada bir şey buldum. Basayım bütün tuşlarına. Aa, bir şeyler yapmış buradan. Kaçabiliriz, gel gel. Yeni bir şey buldum ama çalıştıramıyorum.
Bilgisayarım? Hayır. Bu bir kabus. Bilgisayarım. Lan lan. Lan. Oğlum ne vuruyorsunuz lan bilgisayarıma? Kimsiniz siz? Oha uzaylılar. Yuh. İmdat komşular uzaylılar git lan. Hoş hoş. Oğlum uzaylı geldi ya lan. Oha uzaylılar var mıymış? Brookhaven kasabasını uzaylılar bastı. Evimden kaçıyorlar. Gelin buraya. Kaçmayın bir yere. Ana kaçtılar ya lan. Ben şu anda rüya görmüyorum değil mi lan? Bakayım bir. Yo rüya da görmüyorum. Lan bildiğin uzaylılar gelmiş. Oha evimi uzaylılar bastı. Bunları takip mi etsem? Nereye doğru gittiler ki? Koşarak mı gittiler? Aa vallahi koşuyorlar. Hemen arkalarından gitmem lazım. Allah'ım nasıl bir gün yaşıyorum ya. Bildiğin uzaylılarla karşılaştım. Şimdi öbür taraftan gidersem beni görürler. Tamam oradan gidiyorlar iki kişiler. Hemen şu arkadan gideyim. Oh tamam. Şu aradan gidersek arkadaşlar merdivenlerden çıkıp onları yakalarım. Çok hızlı koşuyorlar. Nasıl yetişeceğim ki onlara? Şöyle çıkalım. Heh, çok yoruldum, çok yoruldum, çok yoruldum. Şuradan bakayım bir, inşallah oradadırlar. Gözden kaçırmak istemiyorum. Anam neredesiniz, neredesiniz? Aha oradalar. Oha havaalanına mı giriyorlar? Abi bunlar nereden geldi ki ya? Çok yoruldum, çok yoruldum. Oo havaalanının içine girdiler. Biraz nefesleneyim. Tamam şimdi gidebilirim. Oğlum çok yoruldum. Brookhaven kasabasını uzaylılar bastı. Ama bunlar niye benim evime gelip duruyor? Bakayım bir aşağı iniyorlar. Oğlum gizli bir yere mi indiler bunlar? Anam yetişmem lazım. Onlara yetişmem lazım arkadaşlar. Buradan aşağı indiler. Gitsem mi ki ya? Çok korkuyorum. Üstlerinde inşallah silah falan yoktur. Beni kaçırmasınlar. Tamam burada bir tane merdiven var. Bakayım bir aşağıda duruyorlar mı? Yok tamam. Şuradan inelim arkadaşlar. Aha gizli kapı. Kapı var burada. Kapıyı nasıl açacağız? Şşt, alo tık tık tık. Kimse var mı orada? Ses de vermiyorlar. Ben şimdi meraktan çatlarım. Benim bir şekilde buraya girmem lazım arkadaşlar. Kart lazım. Kartsa o zaman yukarıda olabilir arkadaşlar. Kırmızı bir tane kart arıyoruz. Şimdi güvenliklerin kartları neredeki acaba? Buralara bir yere koymuşlar mıdır? Abi yo burada bir şey yok ki. Oğlum orada oda da yok. Nereye girdiler ki? Anam çok heyecanlıyım şu anda. Acaba aşağıda ne yapıyorlar? Artık girip göreceğiz. Yapacak bir şey yok ama kartı bulmam lazım. Kart nerede olabilir? Nerede olabilir? Şimdi güvenlikleri buradaydı. Aa burada bir tane kart var.
Aha kırmızı kart. Bu açıyor mu ki? Bence açıyordur arkadaşlar. Tamam, kartımızı da bulduğumuza göre artık gidebiliriz. Ben bugün oraya girmezsem meraktan ölürüm arkadaşlar. Mecburen gireceğim. <laughs> Anam inşallah başıma bir şey gelmez. Bir uzaylılar eksikti. Bu da geldi başımıza. Hakkınızı helal edin. Ben giriyorum. Haydi bismillah. Şöyle açalım. Allah nereye gidip? Hii, uzaylılar. Abo lan bunlar ne? Anam imdat imdat. Uzaylılar var burada. Oğlum ben buraya niye girdim lan? Onlar da benden mi kaçıyor lan? Yuh nereye gittiler onlar?
Korkuyorum, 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 korkuyorum. Bize bir şey yapmaz değil mi? Bize bir şey yapmaz değil mi? Bize bir şey yapmaz. Gelmesin, gitsin o.
Ana onlar da benden korktu la. Yazık la. Bunlar var ya kesin yanlışlıkla gelmiştir dünyaya. Buradan da gidemiyorlar herhalde. Gel gel. Uzaylı kardeş ben dostum yardım edeyim size buyurun. Burası ne ya böyle? Ateş var. Şurada bir su gibi bir şey var. O ne? Orada bir hava var. Abi burada var ya kesin bir tane bilmece var. Bilmeceyi çözmemiz lazım herhalde. Arkadaşlar ben dostum gelin. Kimse kimseye bir şey yapmayacak. Bakın üstümde hiçbir şey yok. Anam. Onlar ne oldu lan? Yok mu oldular? Adamlar uzaylı. Bizim gibi düz insan değil ki. Yok oldular. İsteseler kayboluyorlar, isteseler geliyorlar. Ben şurayı bir çözeyim ya. Burada bir şeyler olması lazım. Şimdi burada bir tane su var. Burada bir tane ateş var. Gördüğünüz gibi ateş, su. Aa, bu dört element değil miydi? Ateş, su, hava, tahta. Tamam. Tahtayı bulduğumuz zaman kesin burada bir şey çıkacak. Burada da papağanı bul diyor. Oğlum papağana gerek yok ki. Ben çözdüm zaten. Buraya tahta getirdiğimiz zaman olay çözülecek. Papağanı ben ne yapayım? Kankalar şu anda IQ'm çok hızlı çalışıyor. Çünkü Dedektif Babi iş başında. Buraya bir tane tahta bulduğumuz zaman herhalde bunların UFO aracı gelecek. Ondan sonra onları göndereceğim. Ben bunlara yardım ederim arkadaş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oğlum bir anda çıkmayın ya. Bir kayboluyorsunuz bir geliyorsunuz. Gelin. Şimdi baştan söyleyeyim. Ben dostum tamam mı? Size benden zarar gelmez. Ben size yardım etmeye çalışacağım. Buradaki olayı çözemediğiniz büyük ihtimal ben size çözeceğim tamam mı? Elinizdeki kartlarla niye geliyorsunuz? Yavaş oğlum ne yapıyorsunuz? Kartı bana sokmaya çalışmayın. Bakın uzaylı kardeşlerim her şeyi anlatacağım size. Durun sakin olun. Nedir derdiniz anlatın bakayım.
Biz oradan çıktık. Sonra öcü geldi. Geldi buraya. Böyle dedi. Sonra UFO'lar geldi. UFO'muzu aldılar bizi. Dövdü. Adam sopayla kafamıza vurdu. Bir de dürttüler bizi. Niye böyle yaptılar bilmiyoruz.
Vah canım ya. Oğlum gele gele Esenler'e mi geldiniz? Sopayla dövmüş adamları. Tamam ben şimdi sizin olayınızı buldum. Tamam mı? Gideceğiz papağanı bulacağız. Normalde buraya tahta gelmesi lazım ama gidelim yine papağanla konuşalım. Papağanı da nerede bulacağımızı biliyorum. Hadi hep beraber otobüse gidiyoruz. Babi Turizm'e hoş geldiniz. Herkes oturduysa artık gidebiliriz. Ablacığım bu arada çocuğu kucağına alırsan sevinirim. Çünkü tek kişi parası verdiniz, tek uzaylı verdiniz, bir de tam verdiniz. Çocuğu kucağınıza almak zorundasınız tamam mı? Lütfen. Papağanı bulmak için çiftlik evine gidiyoruz. Bu şarkıyı da ben size açayım, dinleyin oğlum. Uzayda dinleyemezsiniz böyle şarkılar.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Burada inebilirsiniz arkadaşlar. Papağan büyük ihtimal buradadır. Gelin inin aşağıya. Nereye gitti lan bunlar? Oğlum inin. Arabadan ineceksiniz. Ya üstünden niye çıkıyorsunuz arabanın ya? Bunlara var ya medeniyet öğretmem lazım benim. Gelin bakalım, beni takip edin. Aha gördüm. Burada bir tane papağan var. Ben demiştim burada olabilir diye. Oo çok güzel. Aa bir tane solda papağan var. Bir tane sağda papağan var. Ama biz renkli papağanı bulalım. Aa tamam, bu renkli papağan. Acaba bu konuşuyor mu? Gelin bakalım uzaylı kardeşlerim. Şimdi papağanı bul diyordu. Papağanı bulduk. Bakalım papağan bize ne söyleyecek? Papağan kardeş, Türkçe konuşman lazım. Papağanı bul yazıyordu. Senin yanına geldik. Lütfen bak, adamları da aldım geldim. Ta uzaydan getirdim bunları. Senin bir şeyler söylemen lazım bize.
Kardeşim olay çok basit. 4 tane element var. Onları yapacaksınız. Onu yaparsanız oraya bir tane UFO aracı gelecek.
Tamam işte benim dediğim, ben de demiştim. Lan uzaylılar, ben de demiştim. 4 tane element var. Ateş, su, hava, tahta.
Tahta mı?
Tahta tabii. Ne sandıydın?
Toprak olmasın o. Bence sen toprak dene.
Yok, ben tahta koyacağım. Tahta koyduğum zaman gelirse gelir. Gelmese gelmez. Papağandan da akıl alacak değiliz ya. Gelin arkadaşlar, gidiyoruz.
Kim bilir kimler var şimdi kalbimde, sen beni unuttun çoktan belki de.
Neden eve geldik? Çünkü tahta benim evde var. Gelin arkadaşlar hep beraber tahta alalım. Oğlum adamların da ciğerlerini yaktık ya, damar şarkılar açarak. Ateş, hava, su, tahta. Bir de papağan diyor ki yok toprak falan diyor. Oğlum 4 tane element var. Tahta işte. Aa tahta da burada. Hemen şu tahtaları alalım. Ondan sonra götürüp yerine koyduktan sonra uzay arabamızı çıkartalım. Tahtamızı da aldık. Hadi gidelim arkadaşlar. Oğlum bak evi biliyorsunuz zaten, her tarafına karıştırdınız. O yediğiniz yemeklerin parasını falan alacağım sizden. Binin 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 arkaya camdan mamdan giriyorlar ya. Tamamdır, çok güzel. Herkes bindiğine göre artık gidebiliriz. Gelin bakalım. İnşallah tutar ya. Eğer tutmasa var ya çok üzülürüm. O kadar da uzaylılarla uğraştırdık. Gelin takip edin beni arkadaşlar. Şuradan gidelim, hemen yerimize girelim. Aşağımızda kartımız buradaydı. Süper. Tamam, karttan açalım. Bakalım olacak mı valla. Tamamdır. Herkes girdi mi? Şimdi size gidiş aracınızı bulacağım arkadaşlar. Şimdi hava orada, su orada, ateş orada. Ben buraya tahtayı koyduğum zaman büyük ihtimal araç gelecek. Arkadaşlar şu kenara gidin bakayım. Köşede durun. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Gidin gidin. Uzaylı lan, küçük uzaylı. Sen de git. Hah, o köşede durun. Ne olur ne olmaz. Bir de burada ölmeyin. Şimdi papağanı buradan kaldıralım hemen. Tahtamızı koyalım. Tamam, tam şuraya koyduğumuz zaman. Aha vallahi tam üstüne koydum. Arkadaşlar bakayım, bir şey olmadı. Niye bir şey olmadı? Aa, bir şey falan mı basmamız lazım? Siz orada bekleyin, tamam mı? Hiçbir yere kıpırdamayın. Ben şimdi bakacağım. Allah, sesler mesler geliyor. Sanırım başardık. Bu ne lan? Kapı açılıyor. Oha oğlum çözdük olayı. Vallahi çözdük. <laughs> Ha? Araç da geldi. Ana UFO gelmedi. Oğlum bu ne lan, jet geldi. Ya bu uzaylılar ne bilsin jeti kullanmayı. Arkadaşlar jet geldi, bununla beraber gidebilir misiniz bilmiyorum da.
Oley! Uçak geldi. Biz bununla beraber gidebiliriz. Çok teşekkür ederiz Babi Oyunda. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Vallahi ne demek ya, bizim amacımız zaten insanlığa hizmet etmek, uzaylılara da hizmet etmek. Ama sizden tek bir isteğim var. Gittiğiniz yerden bana gelirken peynir falan getirin, tamam mı? Eliniz boş gelmeyin. Oğlum bir vedalaşsaydı hemen bindiler la. Şşş, gidiyorsunuz mu? Arkadaşlar bir şey hediye mediye bir şey bırakın bari. Lan oğlum kimse inanmayacak. Ana kalktı gidiyorlar. Tamam neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi görüşmek üzere. Aa, uzaylıları kurtardım.
Vay be, ne kadar tatlı uzaylılar. Sonuç olarak arkadaşlarımızı kurtardık. Onları uzaya gönderdik. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.